Selamun aleyküm dostlar. Maskeden nasıl çakmıyorum. Arabadaydım, yola gittim geldim başka yere. Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Biz bugün koyunlarımızı getirmek için ağala gideceğiz.
İnşallah. Evet, yola çıktık.
Yani yayladan eve dönüş yapacağız inşallah. Traktörümüz burada, Ayhan aldık geldik. Annem var, birazdan dayım alacağız. Ve eşyalarımızı yükleyip karavana hepsini getireceğiz inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, dayımı aradım.
Değil mi?
O da ince ebemin yanına gitmiş. Kahvaltı yapıyorlarmış. Hakan'dan yavaş yavaş gel, birine gel diyor. Ben de ikine geliyorum yavaş yavaş diyor. Motorun önünde iyi batmış, yıkanacak, görüyorsunuz. <laughs>
Ispasak olmuş.
Vallahi şimdi kuşlar batırıyor arkadaşlar, dalın altında olduğundan.
Kuşlar kuşlar. Yerimiz olmadığında.
Yer olmayınca böyle oluyor. Arabada da öyle oluyor. Arabayı biraz kurtardık ama bu kez motor batıyor. Aynı oluyor yani. Yavaş yavaş gidiyor bakalım. <laughs> Arkadaşlar Kemal Usta'yı aldık.
Oldu Esra.
Yine her zamanki gibi olduğu gibi.
Aynayı kırdı.
Aynayı bırak, kafayı yine kıracaktı. Daimde de böyle bir huy var. Ya dağdan düşer ya daldan düşer.
Şeyde, konteynerde ne mi?
He, karavanın içinde su bile buz tutmuş.
Demek orada aynı soğuk ana.
Aşırı soğuk var çünkü.
Havan ne ölmüş de Kemal oraya yatacak.
Evet arkadaşlar geldik. Bozo kızım. Ne oldu kız? Şila da burada. Şila kızım. Koca kafa burada. Fırtına. Oğlum. O da bir şeyler şey diyor poşette herhalde.
Hadi Şila. Sık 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 sık. Hadi Şila. Hadi kızım. Annem de her zamanki gibi olduğu gibi yine duramadı. Ne oldu anne, yine başladın mı?
Vallahi duramadım.
Sen hiç duraman anne.
Ben eve kapattınız mı ben? <laughs> Güvenim indirim varsa.
İndir ya.
He?
İndir her şeyi videoyla çıkma. Sen evde hiç duraman anne, oturamam sen.
Oturamam.
Bugün buradan taşınacağız arkadaşlar.
Yaz hastasıyım.
Ne?
Yaz ya gittim mi dünyalar benim olur.
Ne mi?
En sevdiğim yazı.
Birin ağır hastalanın.
Yok. İnşallah bilmem.
Bak. Hiç de yoktur.
Ağrısa da ağrıdığını bilemem buraya gelin de.
Kepçe takacağım arkadaşlar. Babam taktırmadı. Bir tane arkadaştan alacağım akrabadan. Kepçeyle dolduracağım şu kalan gübür buradan çıkan. Bir de öbür arkadaş demişti çoban benim oradaki gübürde götür diye. O da babam yarın ben kuruyorla doldururum dedi, elimden dedi.
Baban yorulacak yer arıyor.
Kendine iş çıkarıyor babam.
Aynı karısı gibi.
Kolay iş yapmıyor yani. Babam nerede zor iş var öyle işlerle uğraşıyor.
Aynı benim aklımdan onun aklı.
Kadife de burada. Şimdi kadifenin heybesini çekeceğim. Şurada heybesi var. Bugün bunlar hep gidecek arkadaşlar.
Nazar diyor ama sanki bir yerine gidiyormuş gibi Hasan.
Eve gidiyor. Ben seviyorum ya. Evde dursun boş ver. Soğukta hayvan kırağı tutuyor.
Ya da şey yani buraya alıştırdık ayağımız gibi geliyordu aynı.
Hiç olmazsa orada kapı açık durur. Dışarıda duran dışarıda durur. İçeride duran içeride durur. Yani onun için hiç şey gerek yok. Babam da davarları orada yayıyor. Şimdi biz bu tilleri tekrardan sökeceğiz. Kasaya yükleyeceğiz inşallah. Haydi bakalım. Eşeğimizin heybesini çektim. Koyunlar da suyunu içecek. Buradan köye doğru
Hasan ipini de içine koy, yeberin içine ipi.
göç edecekler.
İpini. Siz de koy yeberin içine.
Ama bunlar inememiş mi ölmüş? Pıtırağa sokmuş.
Hı?
Pıtırağa sokmuş o davarlar diyorum. Bak bunda da var.
Vallahi bir canavardı ya orada.
Niye gittiyse?
He. Rüzgardan gitmiyordu gece.
İçinin buzlarını kırdık. Daim elimizin attık, elimiz olacak kuruyorla attı da.
Arı arı.
Abi, onu niye saldınız ya?
İşte
Gidiyor ya, o da sarılmıyor zaten her gün.
Öyle havasını.
Onu bayağı salmıyor ya, sarılınca öyle oluyor.
Uçtu oğlum.
Nereye gitti lan?
Yo yo fırtına.
Tamam geliyor.
Şuraya mı soktum? Pıtırak olmuş da vallahi.
Fırtına!
Fırtına iyi ya.
Dikiliyor bak.
Fırtına hepsinden iyi.
Yarın katlarda bunlara eş olur dayı.
Yarın buradan gittim Sibel olsun diyorum yayacak yere diyor. Buranın yayma yeri iyiydi diyor.
İçine buz donmuş şeyin içinde.
Biliyorum işte donmasa diyorum buranın yayımı iyiydi diyorum.
Sabahının tavanı görseydim mi?
<laughs> Ama orada sürü çok diyor. 6 tane sürü vardı diyor Kemal diyor.
Ne altısı kız, ne altısı.
Bak. Yayacak yer bulamazsın burayı iyi diyor.
Ondan fazlaydı ondan. Ondan fazlaydı.
Salım da içse bu da içsin suyu. Hadi bakalım sen de iç hadi be.
Hayvan nasıl suyuna bak hele suya.
Ne?
Suyuna diyorum bak hele suya.
Ne donmuş da yok.
Burada olmaz ya, kalan buranın tadı kaçtı ya.
Buranın tadı kaçmış.
He. Ulan burada aferin.
Bak suyu patlamış baksana şu.
He?
Soğundan sarsı patlamış şeyin şişi. Kanat patlamış.
Ne şu patlamış da akıtıyor.
He.
Donmuş altından da kaçırıyor. Altı
Evet arkadaşlar şimdi Ayhan orada kelpeden var, onu bir al gel bakalım şeyden karavanımızda, ondan sonra onlar
Hasan şey arabanın üstünde şey yumurtalamış ne var onu indir aşağı indirin Ayhan indirsin su var.
Arabanın altında mı?
traktörde mi dur o zaman onları alalım.
İndir.
Kasada o zaman ben öyle kasaya koydum o poşetin içindeydi.
Kasadan indir işte şu aşağıya koyuyor diye de yiyorsun onlar.
Kestiğimiz yükleyelim mi dayı, nasıl edelim? Çıkarttığımızı yükleyelim mi?
Oradan biraz yükle.
He canım önce bir keselim istersen. Komple bir boşaltalım ondan alıp alıp götürelim.
Ne mi?
He.
Tamam o zaman.
Yani kestiklerimizi öyle dursun yerinde.
He.
Hasan.
Buyur.
O önce götür şunu. Köpeği ona onun içine koy köpeği.
Al dayı.
Ne?
O kasayla şunu.
İyi at arabasını mı?
Yo şu ikisini diyorum.
Şu araba şunu mu?
He.
Onları koyacağım diyor.
Kasayı da Ahmet at arabasını değil lan.
Hayır.
Daha yok mu?
Onun üstünde bir şey yok mu? Boş mu?
Doğru o da doğru.
Orada ne var ya?
Arkadaşlar şöyle
Arabanın içinde var.
O kapan ne dedi?
tillerimizi biz til dedik.
Ha bilmiyorum kafa.
Bazı yerde tel diller. Normalde tel ama biz tillerimizi yükledik şöyle.
Gitme gitme o zaman. Hakan desin gitme.
Size?
Ağalımızı kaldırdık.
Hasan onlar da orada yakıyor toplayın.
Onları yakarız en son anne bitsin.
He.
Güldürüm işte.
Pasaklar şeyler toplarız kalmaz.
Kamyonu kıyıda bırakacağım.
Bunu bir götüreceğiz arkadaşlar.
Poşette istiyor musun?
Şu şeylerimiz var. Su hatırlarımız. Onları da öbür kasaya yükleyelim diye düşünüyor. Bakalım şimdi de onları yükleyeceğiz. Arkadaşlar buzları görüyorsunuz. Burayı da su hatırlarını da yükledik. Şöyle kırdık, içine sonra içinde su varmış. Onda çok olduğu için tam donmamış galiba plastiğin içinde. Şöyle yükledik bunu da. Bunu da şu kasamızı takacağım. Ardına dörtlüyü takacağız. Ondan sonra şu tankerimizi ayrı götüreceğim. Yani 1, 2, 3 kere neyim gidecek herhalde. Evet 1, 2, 3 gidilecek. Dayı o köpeğin yuvasında şeyin arkaya koyamaz mı? Kasanın arkaya sığar mı ki? Bak hele bir.
Sığarsa o yuvayı da ona koyalım.
Bir daha geleceğinize tek bir şeyle.
Şu olmasaydı sığardı.
Ne? Daha tek değil anne, 3 kere gidilecek.
Şu olmasaydı Hasan şunu koymuşsun ya.
Aman ha.
Değil mi?
Bunlar olmasaydı atardı.
Bakın hele bu.
Zaten geri gelmeyecek mi de buna? Neye gelecek şimdi?
Gelecek de. Biz şimdi dörtlüğüyle bu ikiliyi bir götürecek bir.
At arabasına gelecek.
Tanker ayrı götürecek iki. Bir de karavanı götürecek ayrı 3.
At arabasına.
At arabasını da bunun arkasına takarız. 3.
Şimdi bunun arkaya mı takacak?
He.
O zaman bunu at arabanın üstüne atar.
Değil mi?
He.
Tamam öyle takalım o zaman.
Hiç gitme, niye uğraşacaksın ki?
Değil mi? Şurası sığmaz.
Olmaz oğlum, baksana demirleri de uğraşmış. Baştan düzenli yapar.
Şu olmasaydı bunu çekersek olabilir ama şunu çeksek sadece.
Çekemezdik şimdi zaten. Onu çektim o zaman düzeni bozarız.
Değil mi?
O zaman da şu iki var.
O zaman hiç demiyorum. Onu at arabasının üstüne koyalım bu yuvayı da.
At arabanın üstüne koruk gider.
He. Köpekler konulacak daha.
O zaman ha.
Hangisine koyalım köpekleri?
Ne ettin ha?
Koca kafaya davar gelmiyor ya bu.
Sen ne ordun lan böyle lan?
Kışın kiloyu alır ama ha.
Ne ordun lan böyle?
Götüremiş la.
He kız avladı iyice burada da. Halbuki burada köyden yiyor hepsi.
Vay hala bana. Sen de kıskandın herhalde ne?
O pek şeyci la.
Bunun her tarafı nasıl ya? Ona bakalım.
O çok yapmış orada ya. Onlar kalan düzelir de. Bunların hapını alacağım daha bu hafta.
Al.
Aksaray'a gidelim. İyi bir hap. Parazit. Ondan sonra
Ben de mama alacağım. Ben de gideyim de senden.
beraber gidelim.
Mama alacağım ya benim köpeğim. Mama olmaz abi.
Onu çizer.
Evet arkadaşlar bunları da buraya koyduk. Bağladık düşmesinler diye. İlavesini de takacağız inşallah.
Bura bağlasana bunları bakalım.
Burada gidecekler.
Açık bakar getir odak.
Olmaz bir şey. Hadi bırak bak bırak.
Ateşte pasakları şöyle topladık. Burada yakıyoruz. Pasağımız kalmasın. Çevremiz temiz olsun inşallah.
O.
Şila orada dur kızım. Hadi.
Şu.
Hoca tam onu da bağladık. Biz ikisini de bağladık.
Gel gel.
Arkadaşlar daimden yaşadığım aksiyonu bir görseniz onu takmaya. <laughs> Bu ikiliyi de taktık. Tamam mı o iş? O iş tamamsa gidelim yavaş yavaş. Bunu taktık. Arkaya onu. Arkaya da şey taktık. Şila pek durmuyor. Şila çıkmak istiyor.
Silah. Hadi.
Geç kızım hadi gidiyoruz hadi.
Hadi.
Sonra da bunları götüreceğiz arkadaşlar. Annemle Ayhan burada. Hadi gidelim dayı.
Hadi gidelim.
Sürüyor musun?
Yok sen sür.
Hadi bak. Evet arkadaşlar şöyle eve doğru geldim. Şu hatırlarımızı buraya indireceğim. Kalan şu tellerimizi, tillerimizi. Kayınbabam gün ora. Şila da burada bakıyor orada. Şila. Ne oradan kızım? İndireceğim sizi şimdi dur. Şöyle. Bunlar Şila'yla. Koca kafa. Korkma oğlum daha salmam. Yüksel de orada korktu Yüksel. Şila. Yüksel. Korktun mu la? Korkma la. Şila'yla koca kafa la. Bizim köpeklerimiz oğlum. At arabamızın üstünde şöyle yuva iyice az gelmiş. Biraz kaymış ama iyi düşmemiş yine de.
Şimdi bunları biraz sonra indireceğiz. Köpeklerimi indirim. Evet arkadaşlar. Malzemeleri getirdik. Kayınbabamın oraya şöyle göster. Kayınber çekimde. Şunları da buraya indirdik Kemal dayımla. Şimdi su hatılımız kaldı şu yukarıda şu tankeri. Onu da indireceğiz. Ondan sonra örtülü niye kapanmadı bu? İçine herhalde pasak birikmiş. Örtülmesin. Neyse örtülmesin bu da. Şimdi arkadaşlar bunu da indireceğiz. Arkadan alabilir miyiz dayı bunu şöyle? Yandan mı alalım?
Bilmiyorum valla.
Bunu sökmeyince alamaz herhalde, indiremez bu. Uzun çünkü bayağı. Ya şu yan kapakları açacak, oradan şidecek. Öbür at arabamızı da buraya koyduk. Malzemeleri buraya getirdik arkadaşlar. Şimdi öbür karavanla su tankerimizi alıp geleceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek Allah'ın izniyle.
Şu çıkıyor mu aradan? Şu çıkıyor mu?
Hangisi? Çıkmaz herhalde. Çıkar mı?
Şu çıkıyor mu?
Bilmiyorum.
Yok, kaynaklı.
Kaynaklı mı?
Bunu çıkarmamız lazım. Bu da şey çöp.
Onu çıkart, dur dayı, bunları bir takın. Şu kapakları da takın. Ondan sonra onu yapalım. Şurayı örtülmedi yani.
Niye?
Ya pasak var içinde. Baksana.
Olabilir.
Açan mı gir şurayı? Açma yeniden şimdi burayı. Tam örtülme.
Şişmiş gibi.
He, ya altında pasak var. Bura mı değil?
İşte.
Dur şunu önce kapatın dayı, onu sonra yaparız. Tut hele şunun ucundan. Aynen ondan demek kapanmamış. Olmadı mı? Verir mi şey? Tamam.
Tamam mı?
Tamam söktün mü orayı? Sorun mu? Hadi çıkarım. Takalım mı?
Arka arabaya ne çarpar mı?
Çarpmaz daha var.
Tamam dur.
Gitsin gitsin.
Dur bakalım.
Biraz daha var mı?
Ha?
Biraz daha var.
Yok yok iyi. Bunu şeyin üstüne koyalım mı?
Neyin? Araba.
At arabasını.
Arabayla beraber dursun üstünde örtersin.
He, üstünü örtelim.
Gel o zaman şunu biraz daha kalkalım Hasan. Arabayı buraya sokalım bak hele.
Yok yok hiç gerek yok da. Onun ince geri takacak ha, gel bunu çekelim.
Tamam lan. Burayı çekerek de.
Gel gel.
Bu araya girerek de aranın üstüne indiriyoruz ya.
Şuradan çek. Şeyin dibine çekelim canım, şunu bir koyalım da yerine.
<laughs> Kaç kaç at geliyor kaç kaç teper vallahi.
Eskiden bir de bu varmış işte.
Allah.
Şimdi motorla çektim.
Eskiden atını vermezlerdi Hasan.
Değil mi?
Arabayı verirlerdi, atı vermezlerdi.
Allah Allah.
Vallahi bak. İlanı ne satmaya giderdik mesela.
Ha. Oğlum, burada. Ön iyi mi?
Hı?
Tamam.
Eskiden ilana satmaya giderdik ya.
He.
Atı vermezlerdi, arabayı verirlerdi. Su. Açın mı?
Aç hele bir.
Açık değil mi? Ayaklar da kaldı.
Ha?
Tamam mı? Tuttun mu?
Tuttum ben ha.
Ben tuttum.
Ben de tuttum gel. Gel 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 gel. Ha. Tamam oğlum.
Bunun üstüne bir çilte gibi bir şey getirip atacak Hasan bunu.
Değil mi?
Yoksa bu da gevrer, gelecek seneye bir daha almak zorunda kalır.
Öbür gibi aynı o da. Şöyle gidelim.
Şurada kalmış o. Onu da, hortumu da.
Hortum durmazsın evde belki lazım olur. Dışarıda bir yaparlar hortum dursun kasada. Bu yok tamam. Hayır aşağı o gelir mi ki bir deneyelim mi?
Hadi. Hadi.
Haydi bir daha. Haydi. Nerede şeyse?
Hadi. Traktör kalkacak oğlum. Tamam, onun da şişesi de burada.
Anladık. Tamam şimdi işimiz.
Tamamdır.
O zaman gidelim. Kasalarımızı bırakacağız arkadaşlar. Sonra tankerimiz, su tanker.
Buradan geçelim, buradan dön dön.
Tamam.
Dönemezdik. Oradan gidemezdik.
Ne?
Orada hortum var.
Ne mi? Tamam.
Hem hortum var hem de gazım.
Tamam o zaman orada görüşelim arkadaşlar.
Tamam, kapat onu.
Arkadaşlar geldik karavana. Şimdi karavanla su tankerini götüreceğiz. Annem dürümü dürdü yine. <laughs>
İkişer yumurta, ikişer de soğan.
İkisi içine yumurta soğan dürdü. Burada iyi gidiyor valla.
Keklerinizi de açtım. Yiyin.
Kek de yapmış, yapmış diyorum. Aldıydık. Daim de havuç yiyor.
Gel Ayhan.
Salatalık oldu. <laughs>
Olmayan düşün.
O zaman bize afiyet olsun. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar.
Geçti ise.
Bu sene göz verdiler bana havuç yiye yiye.
Gerçi davarlar dıkarken de göstereyim de anne eve girerken nasıl olacak.
Heyecan geldi ki.
He, orayı da göstereyim arkadaşlarım size. Evde görüşelim inşallah. Arkadaşlar Şilayla koca kafa burada. Buraya bağladım. Yuvalarını falan oraya koydum. Koyunlarımızı da şimdi açtım. Geldiler evimize. Açın mı baba burayı da açın mı? Durun canım doğru. Seviniyorsunuz biliyorum, yeni evinize geldiniz gibi. Acele etmeyin. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Dur kızım, dur kızım, dur. Hadi. Yavaş, yavaş, yavaş. Acele yok, acele yok. Buralar sizin, acele yok. Bunlar da böyle işte arkadaşlar, daha kışın düşünemiyor. Bak düşürdü hayvan. Dur kızım, dur kızım, dur. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sanki burada yem varmış gibi kopuşuyorlar la. Are, var. Hep buraya geçtiler bak, hep bura. Allah Allah. Bak tek tek geçme işi kesinlikle yok bunlarda arkadaşlar. Bunlar da böyle işte. Şu oranın bir tili kaldı baba. Şu araya til çekilecek de daim köpeklerden geçemezler diyor. Orayı oraya kaldım sadece. O ara boş ya.
Şişe çek, şişe götür şuradan işte.
Eşeğe götürmeyeceğim de tananın yanına, ineğin yanına. Ha?
Götür üstüne götür.
Ama buna şey lazım. Geç şu. Gel kızım. Gel bak. Sonra boynundakinin takım gel. Kadife gel kızım. Kadife de unutmuş evini. Kadife. Unuttun mu kızım? Gel bakalım evimize. Gel sana nasıl yer yaptık. Gel hele gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Hadi bak. Hadi Kadife. Kadife de unutmuş arkadaşlar evi. Ama Kadife'nin bu sene işi iş. İneğin yanında sıcacık yatacak. Öbür sene de gerçi sıcaktı. Yeri vardı ama bu sene tam tesisat. Evet arkadaşlar, Kadife'nin de yeni yerini görüyorsunuz. Sarı kızın yanına bağlandı o da. Kadife. Yeni yerin bura kızım. Kadife'ye de şöyle bir su doldurdum. Şimdi yazdan geldi, içecek mi bakacağım. Al kızım. Al bakayım. Al iç. İç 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 iç. Daha yeni ya, belki de içmeyebilir. Aynen dediğim gibi. Olmazsa sarı kızımıza verim. Bir de sarı kızın altını falan temizleyeceğim şimdi. Al bak. Al kızım. Sen içmezsen sarı kız içer. Sen de mi içmeyeceksin? Maşallah sarı kız iyice genişledi, bayağı büyüdü. Getirdiğimizde ufacık tana gibiydi, düveydi ama.
Fıstığına pek içer bunlar. Altında ben bir temizleyeyim bunları. Sarı kızım. Dur kızım, senin içerisinde yok. Şöyle. Burayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de köpeklerimizin yanına geldi sıra. Dördüne de şöyle ekmek ıslatacağım. Arpa unuyla yağ çalacağım. Yumurta kıracağım içine de. Karnlarını doyuracağım. Ama köpeklerimizin ikisi daha gelmedi. Fırtınayla Bozo. Onları bekliyorum. Evimi unuttular. Ne oldular bunlar? 3 aydır 2 aydır. Ya bir köpeklerle falan uğraştılar, başka köpeklerle sokakta. Gelemediler. Neyse ben çalayım, birazdan gelirler inşallah. Arkadaşlar 2 saattir de köpek arıyoruz. Köpekler gelmedi ikisi de.
Hasan Karayaslan.
Fırtınayla Bozo. Annem hemen arabadayız ama yok.
Bulamadık ki.
Köyde bakmadığımız mahalle kalmadı. Ama yok nereye gittiyse.
Köpekleri yitirdik. Nazara denk geldi.
Allah Allah.
İkisini getirdik, ikisi yok.
İkisini şeyle getirdik. Onlar yeni diyor.
İkisini ektik, ikisini biçtik.
Öbürleri biliyordu iş yaptı. Köye geldikten sonra davarı kaybetmişler. Normalde bulurlardı ama ya üleş yemeye mi gittiler?
Alanın içinden kaybolmuşlar la.
Bir şey mi buldular?
Geri mi döndüler gittiler. Yolu kaybettiler de.
Geri dönüp şeye mi, bazıları da öyle diyor, oraya gidebilir diyorlar.
He.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar.
Geri yuvalanma.
Bugünüm de böyle geçti. İnşallah buluruz. Dua edin.
İnşallah.
Hoşça kalın. Dostça kalın.
İnşallah. İnşallah. Oradan emeğimiz var ya.